Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bigger Bass Bonanza'dayız ve 15.000 liralık bir kasamız var. Bunu burada ne yapacağız? 100 liralık, 108 liralık daha doğrusu turbo spinlerle ilk 100 spinimizin sonunda ne olacağını tabii bilmiyorum ama umuyoruz ki güzel şeyler olur. Hedef her zaman bu yönde. Umuyoruz ki güzel şeyler olacak arkadaşlar. Umuyoruz ki zevkli ve karlı bir oyun olacak. Her şeyden önemlisi. 15.000 liramızı 20 üzerine çıkartırsak benim için tadından yenmez. Tadından yenmez. Ki bence, bak her videoda söylüyorum bunu. Bence değil, sizin için de öyle olmalı. Abi yapmanız gereken şey çok basit. Kasanız kaç? Sallıyorum 1000 mi? 1500 lira hedefiniz olsun. Ertesi gün tekrar oynayın. Ama 5000 mi? 7500 olsun. Ya kasanızın yarısını katlayın ya her seferinde. Her seferinde yarısını katlayın. İnanın kasanızı 2'ye 3'e katlamaktan çok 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 daha kolay. Şöyle yapın. 500 lirayla başlayın bir gün, tamam mı? Bir ay boyunca deneyin. Onu 750 lira yapmaya çalışın. Bak 500 lirayı. Çok zor bir şey değil. 500 lirayı 750 lira yapmaya çalışın. 750 lira yaptınız ilk gün. İkinci gün ne yapacaksınız? Yine aynısını yapacaksınız. Üçüncü gün aynısı. Dördüncü gün aynısı. Beşinci gün aynısı. Altıncı gün aynısı. Hırs yapmayın. Bir gün olmadı mı? Boş ver abi. Devam et. Ama o yaptığınız 750 lirayı da çekin. Tamam mı? 500 atıyorsun 750 veya ne bileyim hadi çevrim şartları, mevcut şartları, onları her şeyini bir kere çevirdikten sonra çekiyorsun ya çoğu yerde. Bir kere sallıyorum depozit yaptın, yaptığın depozit bir katını çeviriyorsun, ondan sonra çekiyorsun. Hadi onu da falan yapamadınız diyelim. 750 lira yapın. İşte bir katını çevirdikten sonra 750 lira, oradan bahsediyorum. Yaptınız abi, çekin ya. 500 yap 750 çek, 500 yap 750 çek, 500 yap 750 çek ve o çektiğiniz kısmı bir yerde bir yere saklayın. Ayın sonunda şunu fark edeceksiniz ki kaçla başladınız? 500'le. Ayın sonunda abi ne kadar kazanmış oluyorsunuz biliyor musunuz? 7500 lira minimum kazanmış oluyorsunuz. Bak 250 lira, günlük 250 lira 10 günde 2500 yapar, 20 günde 5000 yapar, 30 günde 7500 lira yapar. Madem küçük kasalarla oynuyorsunuz, şu dediğimi bir deneyin. Bu sadece 500 lira için geçerli. 1000 liradan yaptığınızda iki katına çıkar. 1000 liradan yaptığınızda aylık 15.000 yapar. Her gün kazanırsanız. Tut ki kazanmadınız. Belki 7500 yapacaksınız yine. Ama sonuç olarak günün sonunda karlı olduğunuzu bilmek insana o motivasyon yeter, ben size onu söyleyeyim. Neyse, çok güzel bir konuşma yaptım bence. Umuyorum dinleyenler vardır. Yani hiç kimseye akıl vermek benim haddime değil. Kesinlikle yanlış anlamayın beni. Çok bildiğimden söylemiyorum. Sadece tecrübeli olduğum için söylüyorum arkadaşlar. Bu dediğimi bir yapın, farkı anlayacaksınız. Eğer yapabilen olursa yorumlarda yazarsa çok sevinirim.
Bu arada arkadaşlar hepiniz de videoya hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videoya bir like atmayı lütfen unutmayın. Tavsiye ettiğimiz siteler yorumlarda, oradan güvenli giriş yapıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamayacağınızı bilin. Telegram adresim yorumlarda, Telegram kanalımıza katılmayı unutmayın. Ve oynamamı istediğiniz oyunlar olursa yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Onun dışında arkadaşlar etkinliğimiz devam ediyor. Etkinliğimize katılmak için yapmanız gereken şeyler çok ama çok basit. Ne yapıyorsunuz? Ne kadar çok yorum atıyorsanız, Telegram'da ne kadar çok <clears throat> aktif oluyorsanız o kadar çok ödül kazanma şansınız artıyor bizim buralarda. Bilginize. Neyse. Bu arada ilk 100 spinde hiç iyi bir ödeme alamadık. Ve ikinci 100 spinde aynı şekilde devam ediyor. Bakalım nasıl geçecek. Allah Allah. Tabii ki böyle günleriniz de olacak, tamam mı? Yani bunları da şey yapmayın, göz ardı etmeyelim. İlla her gün her oyun vermez. Ama verdiği zaman çıkmasını bilin. Kazandığınızda kaçmasını bilin. Ki günün sonunda siz kârlı çıkın. Yani bu video kayıp videosu olur diye. Yani olur mu? Olabilir. Bu video kayıp videosu olabilir. Ama olursa da dediğim gibi bunu lan bu mal ne konuşuyor, burada kaybetti falan diye düşünmeyin. Herkes her zaman kaybedebilir. Ama herkes her zaman kazanabilir de, bunu da unutmayın. Gir artık oğlum, amma uzattın harbiden ya. Haydi yavrum. Neyse ikinci 100 spinde attırdı bize bari. Onu şey yapalım. Yani ne derler ona? Onun üzerinde duralım bakalım bir. Allah Allah, ciddi ciddi giremeyecek miyiz ya bir free spin'e 200 spin'de? Big Bass'ta da bunu çok zor yaşarız ha. Vallahi çok zor yaşarız. 200 spin'de bir free spin'e girememek çok zor. Harbiden bir benim başıma gelirdi muhtemelen. Neyse 10 spin hakkımız var. 10 spin bile değil belki de. Ya verir zaten o kadar ödeme, ondan bir şey olmaz.
Arkadaşlar ne yazık ki çok saçma sapan bir oyun oldu. Ben hiçbir zaman hatırlamıyorum bir free spin'e dahi giremiyorum. En azından girsek bile bazen hiçbir şey vermezdi. Benden bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Söylediklerimi dikkate alın lütfen. Kendinize çok dikkat edin. Videodan da bu kadar. Hoşça kalın. Bol şanslar. Bay bay.